Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün tanıtıcı bir içerikle karşınızdayız. Nominex projesindeki gelişmelere bakacağız. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın. Kripto Teknik başlıyor efendim. Şimdi bugün aslında bahsedeceğimiz proje sizin aşina olduğunuz bir proje. Nominex projesini biz daha önceden bu kanalda detaylı olarak incelemiştik. Şimdi biz Nominex projesini ilk incelediğimizde Nominex sadece merkezi bir borsaydı. Şimdi çok daha fazla yere el atmış durumdalar. Örneğin DeFi alanı. DeFi alanında bazı değişikliklerle, farklılıklarla geliyorlar. Örneğin farming alanında. Şimdi Nominex borsasındaki farming biraz farklı bir türde yapılıyor. Normalde merkezi olmayan platformlarda direkt akıllı sözleşmeler üzerinden çalıştıkları için fiyatlar burada kimse tarafından kontrol edilmez ve direkt likidite havuzlarına bağlı bir fiyatlanma vardır. E, bu havuzda tabii ki kullanıcıların gönderdiği fonlarla e, oluşturuluyor. Bu fonları gönderenler de ödüllendiriliyor. Nominex'te ise iş şöyle oluyor. Likidite havuzlarına göndermek yerine direkt akıllı sözleşmeye gönderiyorsunuz ve dilediğiniz zaman çekebiliyorsunuz. Yani Nominex'in cüzdanını göndermek yerine direkt akıllı sözleşmeler üzerinden yürüyen bir farming durumu söz konusu.
Evet, bugün Nominex borsası kullanarak nasıl Binance'ten komisyon ödemeden hem de pasif gelir elde ederek bir şekilde trade yapabileceğiniz hakkında da bir bilgi vermiş olacağız. Evet, Nominex senin de söylediğin gibi merkezi bir borsa olarak en başta başladı. Fakat şu an çok daha fazlası haline geldi. Özellikle işte bu staking kısmı olsun, farming kısmı olsun o alanlarda yani bir DeFi platformu olarak oldukça ilerledi. Bu videonun ilerleyen kısımlarında da uygulamalı olarak Nominex kullanımıyla alakalı bir şeyler göstereceğiz. Nominex'in şu andaki en önemli olayı zaten N M X token'ı kullanarak bir DeFi farming mekanizması oluşturmuş olması. Yani merkezi sistemle, merkezi borsa yapısıyla merkezsiz borsa yapısını birleştiren bir yapısı var. Ve burada farming yaparak N M X token ödül olarak kazanılıyor. Burada işte Nominex token tam bir utility token olarak platformun içinde çalışıyor. Aynı zamanda işte farmla da çeşitli ödüller kazanılabiliyorsunuz. Bu noktada işte Nominex'in şöyle bir öne çıkan son dönemde haberi var. Binance tarafından önümüzdeki geçtiğimiz günlerde Top yirmi proje diye böyle accelerator programı var Binance'in.
Hı hı hı. dört yüz proje arasında.
Bunda top evet, burada top yirmi proje arasına girdi. Bununla alakalı da işte Binance bazı duyurular yaptı. Bu noktada işte pek çok proje gibi o da değer katacak bir adım sonuç olarak Binance bu piyasanın en önemli ortaklarından, en önemli paydaşlarından biri olduğu için Binance tarafından böyle övülen top yirmiye girmiş bir projede Nominex'e değer katan bir durum oldu. Çünkü Binance Smart Chain alanında ki işte dört yüz küsür tane proje arasından en fazla fark yaratacak projelerden biri olduğunu belirtti Binance.
Evet, şimdi tabii burada şunu da söylemek lazım. Farming'de girdik. İzleyiciler şunu merak edebilir. Güncel anlamda farming yıllık getiri şu an N M X'te ne kadar? Hemen güncel oranda verelim. N M X Farming'in yıllık getiri oranı yüzde iki yüz seksen iki civarında. Bu arada parantez içerisinde şunu da söyleyelim hemen farming demişken. Nominex borsasının kripto tekniğe özel bir de sürprizi var. Ee, aşağıdaki link üzerinden, videonun açıklama kısmındaki en baştaki link üzerinden Nominex'e kaydolup farming'e başladığınız zaman kripto tekniğe özel olarak aşağıdaki linke özel olarak yüzde elli oranında ilk haftaya özel bir bonus alacaksınız.
N M X token demişken N M X token aslında iki yüz milyon N M X token var ve önümüzdeki yetmiş iki yıl boyunca yetecek kadar bir farming programı var. Bununla birlikte N M X token'da işte CoinMarketCap'teki şöyle chartına bakacak olursak da yedi dolarlara gitti bir ara. Daha sonrasında piyasanın geri çekilmesiyle birlikte o da bir düzeltme hareketine girdi. Şu anda da böyle biraz daha stabil bir şekilde ilerliyor. Şimdi şeyi göstereyim ben aslında. N M X token'ı nasıl likidite havuzuna yatırabilirsiniz? Nominex borsası nasıl kullanılır? Bu liquidity farming nasıl yapılır? Böyle bir örnek göstereyim. Nominex borsası üzerinde DeFi için bu DeFi N M X kısmına girebiliyorsunuz. Burada zaten borsanın normal şeylerinin yanı sıra bu My N M X dediğiniz kısımda genel olarak bizim aradığımız DeFi ürünleri mevcut. Burada hem N M X'in fiyatını görebiliyorsunuz, hem swap şeklinde işte burada cüzdanınızı bağladığınızda neler olacağını, aynı şekilde ne kadar gelir elde edebileceğinizi işte aylık, günlük, yıllık olarak, yüzdesel olarak ne kadar gelir elde ettiğinizi görebiliyorsunuz profesyonel modda. Keza cüzdanınızı bağladığınızda işte hem MetaMask'ı hem işte Wallet Connect'le bağlanabiliyorsunuz ve burada normal DeFi platformlarında olduğu gibi ne kadar N M X, ne kadar U S D T eklemek istiyorsanız ekleyerek buradan yapabiliyorsunuz. Veya bu kadar DeFi'ye aşina değilseniz Simple mod var ki ben açıkçası Simple modu çok daha kolay buluyorum. Simple modda mesela ne kadarlık dolar yatıracaksınız diye şöyle baktı, bakabiliyorsunuz. Mesela on bin dolar yatırayım ben buraya. on bin dolar yatırmak istersem on bin yazdığımda yüzde ellisiyle N M X otomatik alıyor. Gene yüzde ellisiyle U S D T alıyor ve bunu işte bir nokta yedi dolar gibi cüzi bir komisyonla yapıyor. Tek bası bu kadar basit. Burada da işte mesela şeyi gösteriyor. Aylık olarak ne kadar? Şu anda yedi yüz seksen dolar gibi yüksek bir ücret kazanabiliyorum bir ayda.
Onun sebebi de işte şu anda A P Y oldukça yüksek. Buna yatır dedikten sonra otomatik olarak başlıyor. Bu işlem zaten genelde bir dakika falan sürüyor. Daha fazla uzun da sürebilir demiş ama genel olarak bir dakika içinde, yani çok hızlı bir şekilde yapmış oluyorsunuz. Evet, şu an onaylandı. Baktığımda işte komisyon düşülmüş buradan. Anlık olarak burası değişiklik gösterebilir. Ama hemen burada ne kadarlık N M X'im var, ne kadarlık U S D T'm var direkt olarak görebiliyorsunuz. Ve burada bakın anlık olarak oynuyor zaten. Unclaimed Rewards dediğimiz her saniye ben burada ne kadar kazandığımı görebiliyorum. Bunun en güzel yanı bu işte. Ne kadar farm ediyorsunuz. Bunu anlık olarak çekebiliyorsunuz. Hem içerideki hacminizi hem ödülleri görebiliyorsunuz. Keza aşağıda işte farming pool'larda da referans pool, işte takım havuzu gibi farklı havuzlarda elde ediyorsanız gelirlerinizi bunlar da bu şekilde gösteriyorlar. Yani burada baktığınızda çok anlık olarak ne kadar gelir elde ediyorsunuz, ne durumdasınız görebiliyorsunuz. Bayağı kolay bir arayüz mevcut. Burada şöyle işte gördüğünüzde mesela şu an için sıfır nokta sıfır iki dolar bile hemen geldi. Her saniyede artıyor bu. Orası birike dursun. Biraz birikirken ben de başka bir özelliği göstereyim. Direkt bu DeFi sayfasında ne kadar yatırırsanız ne kadar gelir elde edeceğinizi hesaplayabiliyorsunuz. Yani şu an A P Y yüzde iki yüz seksen iki mesela. Buraya atıyorum bin dolar yatırırsanız işte günlük mesela işte üç dolar kazanıyor veya hesaplayıp bu hesap makinesinde iki, bir ay yatırırsan ne olur? Bir ayda işte üç dolar kazanırsın. Buna göre hesaplayabiliyorsunuz. Gelecek dönem için şu anki fiyatlar üzerinden de bir tahmin yapıp yatırımınızı ayarlayabiliyorsunuz. Evet, yaklaşık bir üç dört saat geçti. Hemen bakalım. Zaten N M X fiyatı biraz yükselmiş. Bununla birlikte üç buçuk dolarlık bir N M X'te hemen kazanmışız. Zaten bu sistem kendine gelince de işte referral level'ımız yükseldi. İşte hangi havuzdan ne kadar geldiğini buradan görebiliyorsunuz. Böyle güzel bir sistem var. Oldukça kullanım kolay. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. İlgililer, merak edenler açıp kendileri de bakabilir diyelim. Nominex'in bir diğer öne çıkan alanı da aslında referans sistemi. Referans sistemi böyle bizim ağaç sistemi dediğimiz binary ağacı mı deniyor? Hani ben sana, sen bana referans oldun. Sonra ona referans olan da senin referansın sayılıyor gibi böyle hani bir ağaç şeklinde aşağıya doğru giden bir referans sistemi var. Bu da hani insanların komisyon anlamında avantaj kazanmasını sağlıyor. Keza komisyon demişken belli bir miktarın üzerinde de farming yapıyorsanız zaten Nominex borsasında komisyon ücreti sıfıra kadar düşüyor. Yani sizin seviyeniz arttıkça borsada hiç komisyon ödemeden işlem yapabilecek hale geliyorsunuz. Önümüzdeki dönemde Nominex'i neler bekliyor derken Nominex'in Binance Brokerage Program sistemine dahil olması buna hazırlanıyor. Bu Binance'in yaptığı bir brokerlık programı. Yani tamamen Binance üzerinden, Binance nasıl desem likidite havuzundan N M X tokenları kullanarak yani hiçbir şekilde komisyon vermeden veya sadece cüzi N M X token komisyonu vererek trade işlemi yapmaya sağlayacak. Bu Binance'in başlattığı bir program. Bunda bir partnerlikleri var. Ve bu şekilde işte insanlar Binance havuzunu direkt Nominex borsası üzerinden trade yapabilecekler. Bununla alakalı işte önümüzdeki dönemde çalışmaları sürdürecek. Nominex'in en önemli gelişmesi bu. Toparlamak gerekirse Nominex borsasının en önemli özelliği şimdilik staking ve bu DeFi platformu. Çünkü yüzdeler hala oldukça yüzdek, yüksek likidite havuzunda. Hele bu Simple Mode ile çok kolay bir şekilde bu DeFi'ye aşina olmayanlar bile kullanabiliyor. Bununla birlikte işte ikincil ödül havuzları var, bonus ödül havuzları var. Aynı şekilde referans sistemiyle gelenler için de hala ekstra bonus havuzları var. Yani içerideki bu likiditeyi sağlamak için pek çok avantajı var Nominex'in.
Hı hı hı. Tabii şunu da hatırlatalım. Videonun başında da söylemiştik. Nominex borsasının aşağıda özel bir linki var. Bu link Kripto Teknik'e özel bir link. Oradan kayıt olup farming'e başladığınız zaman ilk haftaya özel yüzde elli oranında bonus alacaksınız diyelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Nominex borsasındaki yenilikleri anlattık. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer programlarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.
Bizi tabii ki Twitter'dan ve Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Bu videonun açıklamasında ihtiyaç duyacağınız her türlü link mevcut. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.